Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Salih Akçakoyun, kanalıma hoş geldiniz. 7 Temmuz 2021 güncel koronavirüs tablosu covid-19 Sağlık Gov.tr internet adresinden yayınlandı. Bizler de güncel koronavirüs aşı tablosunu ve güncel koronavirüs vaka tablosunu sunmak için bu videoyu hazırladık. Önceliğimiz anlık olarak oluşturulan güncel koronavirüs aşı tablosunu göreceğiz arkadaşlar. Sayfamızı yeniledik. 13 Ocak'tan bu yana 36 milyon 897 bin 985 birinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. 11 Şubat'tan bu yana 16 milyon 213 bin 403 ikinci doz koronavirüs aşısı yapıldı ve toplamda ise 55 milyon 390 bin 411 koronavirüs aşısı yapılmış oldu arkadaşlar. Düne göre 700, yani evet, dün 800 bin civarı aşı yapılmıştı. Bugün ise 772 bin civarı aşı yapılmış oldu arkadaşlar. 7 Temmuz güncel koronavirüs tablosuna geçtiğimizde ise arkadaşlar, birinci doz koronavirüs aşısı yaptıran nüfusumuzun Türkiye ortalaması %59,42 oldu. İkinci doz koronavirüs aşısını yaptıranların ortalaması %26,11 oldu. Saat 19.00 itibariyle 13 Ocak'tan bu yana 36 milyon 879 bin 385 koronavirüs aşısı yapıldı. 365'miş. 11 Şubat'tan bu yana 16 milyon 209 bin 662 ikinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. 1 Temmuz'dan bu yana 2 milyon 260 bin 351 üçüncü doz hatırlatma dozu koronavirüs aşısı yapılmış oldu. Toplamda ise 55 milyon 349 bin 378 koronavirüs aşısı yapılmış oldu. 18 yaş üstü vatandaşlarımızın aşılanma oranları illere göre yayınlandı. Yine tekrar güncellendi. Muğla en fazla yapılan il oldu arkadaşlar. Şöyle bir seçelim illerimizi ve okuyalım. Muğla sırasıyla en fazla yapılan Muğla, Kırklareli, Çanakkale, Edirne, Balıkesir, Eskişehir, Amasya, Aydın, İzmir, Bilecik oldu. En az aşı olan illerimiz ise Siirt, Bir saniye. Siirt, Bitlis, Şanlıurfa, Mardin, Diyarbakır, Muş, Şırnak, Batman, Ağrı ve Bingöl oldu arkadaşlar. Geçelim şimdi güncel koronavirüs vaka tablosuna. Bugün 225.253 koronavirüs testi yapıldı. Düne göre test sayımız 1000 civarı düşmüş durumda. Dün 226.651 koronavirüs testi yapılmıştı. Yapılan testler sonucunda 5160 vatandaşımızın koronavirüs testi pozitif çıktı. Koronavirüse yakalandılar. Vaka sayımız düne göre 139 kişi azalmış durumda. Koronavirüsten vefat eden vatandaşlarımızın sayısı 15 kişi arttı ve 52'ye yükseldi. Bugün 52 vatandaşımız koronavirüse yenik düştü ve hayatlarını kaybettiler. Dün ise 37 vatandaşımız koronavirüse yenik düşmüştü. 4636 vatandaşımız koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Dün ise 4446 vatandaşımız koronavirüsü yenmiş ve sağlıklarına kavuşmuşlardı. Yani düne göre 210 kişi yükselme görülmüş diyebiliriz. Bugünkü vaka sayısı ile iyileşen sayısı arasındaki fark 524. 524 maalesef vaka sayısı iyileşen sayısından daha fazla arkadaşlar. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kullanımına dikkat edelim. Aşı randevumuzu alıp bir an önce aşımızı olalım. Normal hayata geçmek için aşı olmazsa olmazlarımızdan. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımızı izledikten sonra bir beğeni bir de yorum atmayı unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.